Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Toprak Han, kamera başında Pınar. Bugün ne video çekiyoruz?
Gerçek hayatta Minecraft çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce gerçek hayatta Minecraft çektik. Hatta 10 dakika oldu. Pınar hata yaptığı için video çöp olmuştu. Ama şimdi hata yok arkadaşlar. Sen etrafta zombileri kontrol et. Zombi var mı diye kontrol et. Gelirse yumrukla saldır. Ben de o zamana kadar ağaç kıracağım. Kendimize bir odundan ev yapalım.
Tamam.
Azıcık odun kırayım bari. Evet, 3-4 tane odunumuz oldu. Bunu buraya koyayım. Diğerlerini kırayım. Bundan da 3 tane odun çıktı.
Ha! Karşıda zombi geliyor. Gel lan buraya zombi.
Toprak! Toprak ya Toprak! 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 Toprak ne oldu? Ne yaptı sana? Ne yaptılar sana?
Zombi ısırdı beni.
Kim kurtardı? Kim kurtardı?
Hiç kimse.
E nasıl? E zombi ısırdı, zombiye mi dönüşeceksin?
Sonra olduğundan ısırdı.
Pınar nerede? Pınar mı kurtardı seni?
Evet. Pınar sonra ona yumruk attı, onu öldürdü.
Pınar nerede?
Pınar galiba ona yakalandı. Onu öldürüyor.
Tamam, Pınar'ı bulmamız gerekiyor.
Abi Toprak'ını az daha zombi ısırıyordu, onu kurtardım. Zombi senin gözlüğünü almış. Onu da elimden aldım, al.
Evimiz bitti. Çok güzel evimiz oldu. Tek ihtiyacımız silah. Sen zombi var mı diye kontrol et, ben de silahla yapacağım.
Ben bu silah yaptım.
Ben de bu silahla yaptım. Artık zombilerden korunabiliriz.
Evet ve onları öldürebiliriz.
Evet, benim içimde bayağı yeterli bir mermi var.
Bende de böyle mermiler var.
Evet, hadi gidelim.
Tamam.
Ay zombi. Yaklaşma. Kaç tane var lan burada? Oh, hemen gitmeliyim. Bu geberdi. Bu nasıl bir ölüş lan?
Şimdi
Öldün. Öldün lan. Sen kimsin?
Arkadaşım. Senin çok az canın var. Sana bunu kim yaptı? Yürüyemezsin. Otur yerde sen. Onların intikamını alacağım. Sadece bir yumrukluk canım var. Uzanamıyorsun sen, bırak. Ben öldürürüm onları. Nerede acaba onlar? Saklanmış olmalılar. Arkadaşımı bir yumrukluk canı var. Ona dokunulmasına izin vermeyeceğim.
Canım şimdi dolmuş canım.
Hayır, canın dolmadı.
Bir kere dolmuş canım.
Hayır, yürü gidiyoruz.
Efendim? Ne diyor?
Karnım şu an bayağı acıyor.
Kapattın mı?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ha, arkadaşımı kim öldürdü?
Hı hı.
Arkadaşımı kim öldürdü? Kim onun canını aldı? Onu öldüreceğim.
Yani.
Bir koku alıyorum. Bir koku.
Ben de.
İnsan kokusu alıyorum burada bir yerde.
He?
Kesin burada bir yerde saklanmış olmalı ya. Ah, çok geç.
Yani hadi görüşürüz.
Çok geç ölmüş. Ölmüş, onları öldüreceğim. Ben gidiyorum. Seni de birazdan gelip alacağım.
Kanki Çınar nerede?
Bilmiyorum kanki.
Kanki nerede Çınar? Galiba onu zombiler kaçırmış olabilir.
Bence de kanki olabilir.
Hadi onu aramaya gidelim.
Evet, gidelim.
Kanki burada Çınar'ın silahı var.
Aa! Evet.
Alalım. Hadi gel kapıyı da kapatalım.
Kapıyı da kapatalım.
Çınar sen burada mıydın? Neredeydin sen?
Neydi? Bu silah, zombi benim silahımı aldı. Bunun bir kopyasını buraya koydu. Siz benim bu silahımı ne yaptınız? Çöpe mi attınız?
Evet, o silahı biz çöpe attık.
İyi ki atmışsınız. Bu benim gerçek silahım. O zombi buraya geldi mi?
Biz bu silahı atmadık çöpe.
Zombinin hapishanesine gittim ben.
Oradan kurtuldun mu?
Evet, oradan kaçtım. O her an buraya baskın yapabilir. Hadi gece oluyor. Yastık yapıp uyumamız gerekiyor.
Evet.
Hadi in yatalım. Sabah olmuş. Pınar, Toprak uyanın.
Aa, ne oluyor?
Uyanın.
Ne oldu?
Evet, zombiler. Dün ben burada sabah zombi sesleri duymaya başladım.
Nasıl?
Zombiler burayı işgal etmiş olabilir. Toprak Han, zombiler öldü gözümüzün önünde hiçbir şey olmadan. Lan zombiler yok.
Evet.
Oh, akşam oldu artık. Uyuyalım.
Gözlüğümü de çıkarayım.
Aa!
Ne oluyor?
Ne oluyordu be? Neden evimiz yıkıldı bizim?
Galiba zombiler gelip yıktı evimizi.
Evet, zombiler bana o gün dedi ki böyle yaparsa evinizden olursunuz dedi.
Bana da aynısını dedi.
Ha, zombi sesi geliyor.
Öldüm.
Toprak abi iyi misin? Zombi ısırdı Toprak abi.
Abi iyi misin? Hayır abi yaklaşma.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün gerçek hayatta Minecraft oynadık arkadaşlar. Minecraft'ın sonu hepimiz zombi olduk. Artık hepimiz zombi olduk. Part 2'yi istiyorsanız arkadaşlar zombi olarak devam edeceğiz. Bu videoya 50 beğeni gelirse arkadaşlar zombi oynayarak ikinci part 2 gelecek arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ne yapsınlar?
50 beğeni gelsin.
Başka?
100.000 abone gelsin.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.